Selamun aleyküm Kangal Ege ailesi. Şu anda köpek kulübesi yapıyoruz. Fatih abimiz ve Mustafa abimiz çalışıyor. Burada şuraya bir geleyim. Kolay gelsin ustalar.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Eyvallah, sağ ol.
Sağ ol, teşekkürler.
Burada kaynak. El salla abi. <laughs>
Merhabalar. Selamünaleyküm herkese. Buradan bizden bedava enik isteyenlere sesleniyorum. Bakın bu işler kolay olmuyor. Bu hayvanların da böyle bir işte yani bize bir şeyi var yani. Bedeli. Ee, Mustafa abim de çek. Arkadaşlar burada kafes yapıyoruz. Mustafa abim de benim hem komşum hem de kaynakçı bir abimiz. Yani on parmağında on marifet bir insan yardım ediyor.
Merhaba gençler.
Allah razı olsun.
Kaynak işi olanlar da bulabilirdi. <laughs> Olabilir.
Aynen. Ne, ne teknikti abi?
Aymek mühendislik.
Aymek Mühendislik Manisa Soma'da. Soma'da bir sürü takipçi var. Onlara ben bak sesleniyorum buradan. Aymek Mühendislik bu abi bulun. Kafes, kümes, böyle güvercin kümesi, köpek, işte kuzu damı bilmem ne her şey yani tesisat, mevsat bütün işleri yapar.
Her şey yapılır. Hepsi olur.
Ee, biz biraz çalışmaya devam ediyoruz. Videonun ilerlerinde, ilerleyen kısımlarında devamında çekeceğiz.
Bitmiş.
Burada kafes yapıyoruz. Ee, hasırdan, köşebentten, profilden yaklaşık iki metreye iki otuz falan dört metre uzunluk var. Mustafa abi de burada kaynak yapıyor biraz. Rahatsız edeceğim ama ee, Aymek, mühend Aymek Mühendislik Soma'da, Manisa Soma'da Mustafa abimiz de benim aynı zamanda komşum kendisi.
Merhaba gençler. Soma'da.
On parmağında on marifet bir insan. Yine tekrardan yüzüne karşı söylüyorum. Her zaman arkasından da söylüyorsun, sıkıntı yok.
Fazla, fazla sayma. <laughs> İş yapar.
Ee, Manisa Soma'da Aymek Mühendislik değil mi abi?
Evet.
Her türlü tamirat, tadilat, kazan temizleme, patek temizleme falan.
Kazan. Aynen öyle. Hepsi var.
Her şey var ya.
Tesisat, kalorifer, kaynak hepsi var.
Aynen. İnşaat, işte kümes, mümes. Özellikle bizim sayfadaki mesela böyle dam, kümes, işte köpek damı, kafes.
Olur. Evet.
Her türlü iş elinden geliyor arkadaşlar. Biraz ben şöyle kafesi tanıtayım. Burası dört metre.
dört metre uzunluk, iki metre genişlik.
Evet. Evet, dört metre uzunluğunda. Ben şimdi içine girdiğim için çok net gözükmüyor. Şöyle dışarı çıkayım. Mustafa abinin olduğu köşeden şu aynen şu köşeye kadar dört metre uzunluk var. iki otuz galiba. Tam ölçüyü bilmiyorum. iki metreden fazla en var. Burası kafesin başı. Burası şey olacak. Kapı. Köpek kafesi nasıl yapılır? İşte köpek kafesleri nasıl yapalım? Ee, o yüzden çekiyorum bu videoyu.
Arkadaşlar havadar bir yer olması önemli. Niye? Yani köpek içinde sıcaktan e, böyle işte özellikle şu aylarda bunalmasın, üfül üfül içinde dursun diye. Ama kışın da tabii içinde bir bölgede küçük bir yerde e, ayrı bir kulübesi olsa iyi olur. Soğuktan yani etkilenmesin. Gene çıksın geçsin ama içinde gene küçük bir kulübesi bir köşesinde tahtadan, konteynerden bir şeyden ayarlamanızda fayda var. Şu anda biz daha başındayız. Birazdan daha detaylı videoda atacağım. Birazdan görüşürüz. Çalışmalar devam ediyor. Buranın bayağı bir anasını ağlattık. Mustafa abi çalışıyor orada. Bayağı bayağı bitirdik. Yalnız geç başladık. Geç başladığımız için e, yaklaşık dört metrelik uzunluk var burada arkadaşlar. iki buçuk metre, iki otuz falan. Tam iki buçuk değil. Şuradan şöyle iki metrelikte bir iki nokta otuzlukta bir eni var. Mustafa abimiz kapısını da yapmış. O şu an kaynak yapıyor. Ben bakamıyorum ona. Abi kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Seni ben meşhur ettim abi şu anda.
Yok yok.
İMEK mühendislik meşhur oldu. Daha biz kendimiz meşhur olamadık ki. <laughs> Şurada kapı yapmış arkadaşlar. Yavaş yavaş parçalar birleşiyor. Eline koluna sağlık. Burada kapıyı yapmış Mustafa abi. Profilleri şuralara yapmış güzelce. Yani oh. Arkadaşlar buradan şöyle göstereyim de ben gözümü de kaynak almasın. Burayı yüksek yapmış zaten. Burayı yüksek yapmış. Yani bir on santim arası farklı buranın. Tam şimdi bilmiyorum. Kaçtı be Mustafa abi, hatırlıyor musun?
on santim yükseklik var.
Ha, bura on santim. Buradan daha yüksek. Oraya doğru, aynen oraya doğru meyil vereceğiz.
O da yağmurdan dolayı.
Aynen meyilli yağmurlu bir çatı yapacağız. Ee, yine her zaman dediğim gibi yine söylüyorum, köpeklerin yani durduğu yerin rüzgar alması lazım. Öyle rüzgarsız kuytu köşe merdiven altı gibi yani öyle yerlerde olmaz. Rüzgar yemesi lazım birazcık. Arkasından karşısından değil ama. Bağlı olduğu yattığı yerin karşısından değil. O zaman köpek rahat edemez. Ama biraz da havadar olması tabii ki de gerekli. Devam ediyoruz biz çalışmalara. Adım adım ilerliyoruz inşallah. Nasip olsa bugün bitecek, son halini atarız. Mustafa abi kapıyı da yapmış. Buraları kapatmış.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Baran'ın mekanı hayırlı olsun.
Ha, baronun mekanı hayırlı olsun diyor bak. Buraya kapı yapmış. Yanak manak şöyle bir kapı.
Beraber yaptık daha doğrusu. Burayı kapatmış komple. Şimdi kaynak var, bakamıyor. Şuraları yapıyor. Çalışmaya devam ediyoruz. Baronun mekanını bitirmeye çalışıyoruz. Bayağı büyük oldu ama Mustafa abi. Bizim tavuklar burada. Horozlar, tavuklar. Baronun mekan yapılıyor. Burada zaten eski benim kulübü vardı. Şurada. Bu tavuk kümesinin yanında şurada. Şurası zaten köpek kulübesi. Ama barona bunlardan ayrı buraya koymayı düşünüyoruz. Üstü daha bunda örtülecek. Burası da baronun mekan. Çalışmalara devam. Şey mi yapıştı?
Elektron. Şurayı da kapattık, tamam.
Aynen. Orada kapandı mı kafes oldu ya.
Bitti.
Köpeği getir içine at.
Aynen.
Benden rahatsız oldu. Bunlar da buraya girmiş. Ne yaptınız lan? Bunların teki yok. Devam arkadaşlar. Birazdan tekrardan bir tık irisini atarım. Evet. Kafesimiz yüzde seksen doksan bitti. Ama biz de bittik. Ee, şöyle yukarıdan çekeyim. Mustafa abi kafesi bitirdi. Şuradan. Mustafa abi on numara oldu ha.
Hayırlı görün, ne diyelim.
Aynen. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ba Barona hayırlı olsun.
Barona hayırlı uğurlu olsun. Ee, şuraya bir tane tabela as dedi. Oraya bir tane poşet bağlamış Mustafa abi. Baron yaz buraya dedi. Çatı panellerini yapıyor şu anda. Tavuklar da oraya gidiyor. Şşt lan. Ee, şeyleri yapıyor. Şu çatının ızgara üst kısımlarını yapıyor Mustafa abi şu anda. Buradan şöyle göstereyim.
Şu üst kısımlarını yapıyor. Şunları böyle çatının üstü. İnşallah gösterebiliyorumdur. Onları yapıyor Mustafa abi burada. Biz de kaynağa baktık ya. Akşam artık ağlayacağız. Şurada bir sürü malzeme doldu etrafta. Şuradan göstereyim karşıdan. Kafesin taşlarını sereceğiz. İşte ıvır zıvır. Şura tabela yeri, orada baron yazacak. Baronun kafesi bu arkadaşlar. Burada da kulübesi vardı onun da. Burada da baronun kulübesi vardı. Şurada. Şuradan göstereyim onu da. Artık burada baron yani. Şu tavuk kulübesi bu. Şura. Şura baronun yeri. Ama baronu buraya koymayı düşünüyorum. Baron burada duracak. Ee, şurada. Yani oradan bir yer kesebilirim. Şuradan bir kesik bir şey yapabiliriz. Onlar sonraki işler. Veya da işte ilave yaparız. Fark etmiyor, onu bilmiyorum. Şu an için erken. Bura böyle. Baronun yeri. Tavuklar da burada zaten. Vallahi bir video daha bitmeye yakın çekeceğim. Aşama aşama kulübemiz oluyor. Kazasız belasız inşallah. Hayırlı uğurlu olur bize inşallah. Kapatıyorum Mustafa abi çünkü yardım edeceğim. Tavuklar da burada. Kafesimiz tam gaz devam. Üstleri kaldı. Mustafa abi şimdi üst parçaları oraya monte edecek. Kaldığımız yerden devam. Arkadaşlar kafes işi bitti. Ee, kafesin üstüne sandviç panel yapacağım. Allah nasip ederse. Mustafa abi Allah razı olsun. Kafesi bitirdi. Burada arka tarafı da sürüyoruz. Yasin enişte geldi. Karık çekiyor şimdi. Videonun başlarında bakarsanız buralar sürülü değildi. Şimdi sürdük. Hala sürüyoruz. Yasin enişte geldi bizim. Burayı göstereyim şöyle. Üst tarafı kafesin. Köpeklerine kafes yapmak isteyen. Şöyle dört buçuk beş metreye yakın. Boyu. Şöyle de iki buçuk iki otuz falan eni söylemiştim.
Uyudu. Kafesin üstü. Sandviç panel, sandviç panel yapacağım. Buraya Mustafa abi poşet bağlamıştı. Hatırlarsanız oraya baronun yeri baronya yazarsın diye poşet bağlamış oraya. Şuraya diyor baron yazıyor. Orası kapısı. Kafesin. Şöyle klips yapmış burada. Burada böyle bir klips yapmış. Şöyle menteşeli. Burada menteşeleri var. Burada da klips yapmış. Takması çıkarması kolay olsun diye. Baronun eski kulübe. Tavuk kümesinin yanında. Tavuklar girmiş bizim. Tavuklar yapmış. Horoz da bağırıyor. <laughs> Seni gidi seni maşallah. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yorulduk bugün. Sandviç panel yapınca inşallah görüşürüz burada. Biraz burada dağıldı. Ben burada toplayacağım. Şuraları dağıttık. Bunlar burada bizim taşlar vardı. Onlar oradan kalan taşlar. Ama burayı iyi bir dağıttık yani. Toplayacağız şimdi. Kafesin olduğu yerler her yer birbirine girdi. Bura komple yapılacak. Herkese şimdilik e, Allah'a ısmarladık diyorum. Kendinize iyi bakın. Sayfaya abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram'da da var Kangal Ege. Burada da var Kangal Ege. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar.